Yeterli herhalde. Tamam, dizildik. Adamlar da dizilmiş. Hızlandırma var, kullanmak istemiyorum ya. Zor modda kullanırız. Arkadaşlar bu arada yeni oynamıyorum. <laughs> Oyunu fark etmişsiniz. Bayağı bitirdim ben, imkansız bitirdim, zoru bitirdim, imkansız yine kolayı bitirdim. Kaç milyar kez bitirdim oyunu ben ama. Yani gene de oynamak istiyorum. Dedim sandık alayım bu sefer falan. Bakiyemde kullandım. Bu arada arkadaşlar <laughs> bu arada ben o sandıkları gerçekten para almadım. O kadar para onlara verilmez bir kere. Almak isteyenlere de gerçekten 8 tane veriyor. O videoyu da istiyorsanız ücretsiz bu arada. O gizli sandık alma videosunu istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın. Bir de şaka şaka arkadaşlar, ben öyle bir YouTuber değilim. Tabii önceki videodan dedim ama. Yani gerçekten desteğinizi gösterirseniz mutlu olurum. Yorumlara yazabilirsiniz abi. Biz o gizli sandık bölümünü istiyoruz. 8 tane altın sandık veriyor abi. Eskiden onar onar veriyordu abi. Şimdi kaldırmışlar, birer birer veriyor sadece. Yani niye böyle yaptılar ki anlamadım yani. Popülasyonu düşürdüler oyunu sadece. Adamlar para peşinde, para peşinde. Adamların tek derdi para olmuş abi. Yani ne olurdu yine 10-10 verdirseydiniz de ben daha fazla fazla kostüm açsaydım. Yani geri gelenleri de şimdi soğutuyorsunuz oyundan. Bilenler de vardı belki. O belki bilmeyenler de vardı. Neyse arkadaşlar, siz yine de 8 tane altın sandık istiyorsanız, tabii ki 10 tanesi bilmem 400 lira mı 300 lira mı vermek istemiyorsanız yorumlarda söyleyebilirsiniz. Ben de size nasıl o sandıkları aldığımı gösteririm. Tamam abi, gidin ya. Zar alacağız. Destek ekibi söyledim biraz. Ama ilk katmanı indirdiniz. Lan biri gelsin şunu başımdan alsın küçücük şey. Destek gelmedi mi lan? Geberdiniz. Ağlayın. Lan! Arkadaşlar artık videoyu sonlandırmam gerekecek. Çünkü oyun sandık vermek istiyor. Benim yerlerim dolu olduğu için sandık alamıyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bay bay abi.